Merhaba canlarım, canım arkadaşlarım. Sizler için bu hafta harika bir slime videosu çekeceğim. Kocaman bir havuzu slime'la doldurup sonrasında o havuzda yüzeceğiz. Bu arada şimdi izlediğiniz gibi bu çizgi film tadındaki videoları sevdiyseniz ve daha çok gelsin isterseniz yorumlarda bize yazmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoları atan YouTuBarbie kanalının linkini de hem açıklamalara hem de yorumlara bırakıyorum. Oradaki eğlenceli videolara göz atmanızı da şiddetle öneririm. Hadi vakit kaybetmeden video başı kalbini bırakayım ve videomuza hemen geçelim.
Gül abla, telefonda seninle acil bir konuyu konuşmak isteyen biri var.
Acil mi? Umarım kötü bir haber değildir. Ne? Melisa bebek mi kaçırıldı? Şüphelendiğiniz birileri var mı? Hmm, ben de öyle tahmin etmiştim. Merak etmeyin. Melisa bebeği bulup sağ salim evine getireceğiz. Our Generation hırsızları, artık çok fazla oldunuz. Ama ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Kırmızı alarm, kod yirmi iki. Hazırsan zaman kaybetmeden operasyonu başlatıyorum. Buluşma yerimizi mesaj atacağım. Anlayacağım bu şekilde. Aylardır bu suçluların izini sürüyorum. Keşke Melisa kaçırılmadan ele geçirebilseydim onları. Ama olan oldu. Hemen harekete geçmeliyiz. Bu hırsızlar çok tehlikeli. Melisa'yı kurtarıp bu oyuncak hırsızlarına güzel bir ders vermemiz lazım.
Ah zavallı Melisa. Kim bilir nasıl korkmuştur. O kötü hırsızlara kimsenin oyuncağını çalmamaları gerektiğini öğretelim. Peki Melisa'nın korkunç şatoda olduğundan emin miyiz?
Evet, Harmony uydu görüntüleriyle yerini tespit etti ve evden bize destek olacak.
Harika. Helikopterle gidelim, daha hızlı olur.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Beni burada tutabileceğinizi mi sanıyorsunuz?
Ne sanıyorsun? Gül abla gelip seni kurtaracak falan mı?
<laughs> Belki de hem Gül abla hem de Rüya abla gelecektir.
Siz böyle gülmeye devam edin. En son kim gülecek yaşayıp göreceksiniz.
Kim olacak? Yine biz. <laughs> Gözünüzü kırpmayacaksınız. Uyanık olun. Buradan ayrılmayın.
Evet Gül abla, yaklaştınız. Geldiğinizi anlamamaları için burada inip yürümelisiniz.
Anlaşıldı Harmony. Teşekkür ederiz. Yaklaşmışız. Burada iniş yapacağız.
Tamam, şurada iniş için uygun bir yer var. Dışarıda görünmez koruyucu duvar var. Eğer delik açarsak hemen fark ederler. Tünel kazmamız gerekecek.
Evet, buradaki krokiye göre kalenin arkası ön tarafından daha tehlikeli görünüyor. Yol uzuyor ama buradan kazmaya başlamamız gerekecek.
Pasaj tam zamanında.
Mesajını alır almaz çıktım yola. Yetişmiş olmama çok sevindim.
Pasaj, bir an önce yerden tünel kazarak şatoya girmemiz gerekiyor.
Tamamdır ablalar, siz biraz geride durun. Ben hemen hallederim.
Melisa bebek tek başına yeterli değil. Şimdi sıradaki bebekleri yakalamalıyız. Bu gece en az beş oyuncak bebek daha kaçıracağız. Burada ne işin var pisicik? Efendiler seni burada görürse canımızı okur.
<laughs> Slime bombalarını havuz videosunda kullanacaktım ama buraya kısmet oldu.
<laughs> Çok eğlenceli bir video olacaktı desene.
Gül abla, Rüya abla, beni kurtaracağınızı biliyordum. Ama pasajcım sen sürpriz oldun.
Şimdi sıra oyuncak hırsızlarına geldi. Hazır mısınız kızlar?
Efendimiz, henüz Melisa bebek elimizde. Bu akşam diğer beş oyuncak bebeği daha kaçıracağız.
Yeterli değil. Beceriksizler. Elinizi çabuk tutun. Eğer bu işi başaramazsanız gözüme görünmeyin.
Efendim, hiç merak etmeyin. Bu hafta bittiğinde elimizde otuz oyuncak bebek olacak.
Tamam, susun.
Gevezelik etmeyin. İşinize dönün.
Tamamdır efendimiz.
Tamamdır efendim.
Bu adam da çok sinirli canım.
Sus, duyacak şimdi. Başımızı belaya sokma.
Başınız zaten belada hırsızlar.
Gül abla.
Gül abla.
Buraya yalnız gelerek büyük bir hata yaptın. Nöbetçiler.
Buraya yalnız gelmedi. Ha, bu arada koridordaki nöbetçiler slime oynuyorlar, gelemezler.
Melisa bebek elimizde. Geri çekilin. Yoksa pişman olursunuz.
Polise haber verdim. Yola çıktılar.
Bunlar sadece piyon. Asıl kendine efendi diyen o canavarı ele geçirince bu iş bitmiş olacak. Söyleyin bakalım, nerede saklanıyor o kötü lideriniz?
Asla söylemeyiz.
Şimdi sizinle uğraşmayacağız. Önce Melisa'yı ailesine götürelim biz. Ne de olsa polis sorgusunda her şeyi anlatacaksınız.
Size gününüzü göstereceğim. Bir daha benim işime burnunuzu sokmamanız gerektiğini acı bir şekilde öğreneceksiniz.
Gül abla, Rüya abla, çok teşekkür ederim size.
Ne demek Melisa, çok heyecanlı bir maceraydı. Hele ki seni hemen kurtarabilmiş olmamıza çok seviniyorum. Ama harmoni ve pasaj olmasaydı çok daha zor olurdu.
Ablacıklarım, sizin yaptıklarınızın yanında benim yaptığımın lafı mı olur?
Evet, yardım ettik. Ama asıl kahramanlar sizsiniz.
Harmoni ve Pasaj çok alçak gönüllüsünüz. Harika dostlarsınız. Güzel bir takım olduk bence. Bunu birlikte başardık. Evet canlarım, canım arkadaşlarım. Bugünlük bizden bu kadar. Bu heyecanlı bölümü beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yorumlara da fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri de açın ki bir sonraki video atılır atılmaz ilk siz haberdar olun. Bu macerayı izlemekten hoşlandıysanız YouTuBarbie kanalında daha çok çok var. Kanalın heyecanlı dizisi var ki ben onun müptelasıyım arkadaşlar. Sihirli kitabın linkini hem açıklamalara hem de yorumlar kısmına ekliyorum. Sizi seviyoruz, hoşçakalın.